Bildiğimiz gibi günlerdir ülkemizin İran sınırı Afgan mültecilerle doludur. Kaldı ki sadece İran sınırında kalmayıp doğrudan ülkemizin iç kesimlerine de aktarılmaktadır bu kişiler. Bunlar üç bin kilometrelik İran topraklarını aşarak ülkemize elini kolunu sallayarak giriş yapmaktadırlar. Yaşanan Covid pandemisi nedeniyle en küçük bir önlem dahi alınmadan ülkeye giriş yapmaktadırlar. Vatandaşlarımız H E S kodu olmadan bir mağazaya ya kapalı bir bin daireye ya da bir resmi daireye giremezken bu Afganlar ülkenin içerisinde ellerini kollarını sallayarak gezmekteler, üniformalı gösteriler yapabilmekteler, Zeytinburnu'nda olduğu gibi. A K P iktidarı bu girişi aslında batılı emperyalistlerle varmış olduğu anlaşma uyarınca teşvik ve telkin etmektedir, engellememektedir. Dün akşam çıkan haberlere göre Tayyip Erdoğan'ın İran sınırına duvar çekeceğiz sözü de komediden ibarettir. Halkı kandırmaya yöneliktir. Çünkü İran sınırına böyle bir duvar çekmek ne mümkündür ne de böyle bir çalışma vardır. Bu halka yalan söylemektir. Bu nedenle aynı zamanda ülkemize giren ve şu anda sayısı Suriyelilerle birlikte altı milyonu bulan mülteci, sığınmacı, göçmen adına ne dersek diyelim, bu kişilerin ülkedeki demografik yapıyı değiştiren, aynı zamanda işsizlik ve pahalılık cehenneminde yanan vatandaşlarımızın önüne ciddi anlamda ucuz iş gücü olarak çıkan ve para babaları tarafından değerlendirilen bir kitle haline gelmiştir. Bütün bunlar halka karşı yapılan bir ihanettir. Bunların Türk Ceza Kanunu'nda suç olarak tanımlanan karşılıkları da vardır. Örneğin devletin birliğini ve ülkenin bütünlüğünü bozma suçu kapsamına girer. Bu fiillere izin veren yöneticilerin yaptığı davranışlar. Türk Ceza Kanunu üç yüz ikinci maddedir. Anayasayı ihlal suçu kapsamına girer ve özellikle de sıradan vatandaşlarımıza yoğun bir şekilde pandemi önlemlerine uymadıkları gerekçeleriyle kesilen para cezalarını düşündüğümüzde Binlerce insanın kontrolsüz bir şekilde ülkeye girişini engellemeyen yöneticiler bakımından da Türk Ceza Kanunu'nun yüz doksan beşinci maddesinde düzenlenen bulaşıcı hastalıklara ilişkin tedbirlere aykırı davranma suçunu oluşturur. Halkın Kurtuluş Partisi olarak bugün İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı kanalıyla Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına bütün bu suçlardan dolayı Tayyip Erdoğan, Süleyman Soylu, Mevlüt Çavuşoğlu, Hulusi Akar ve Mehmet Muş hakkında suç duyurusunda bulunulmuştur. Bu suç duyurumuz vatanımıza olan, halkımıza olan bir sorumluluk gereği yapılmıştır. Kimse bize hümanizm gösterisi yapmasın. Kimse bize ırkçı yaftası takmaya kalkmasın. Çünkü bu göç dalgası emperyalist bir plan çerçevesinde gerçekleştirilen, batılı devletlerle varılan anlaşmalar çerçevesinde onlardan alınacak para karşılığı kontrollü bir şekilde yapılan bir harekettir. Dolayısıyla bu göçmen yaşantıları ya da göçmen uygulamaları klasik anlamda uluslararası hukukta tanımlanan mültecilik statüsünü de taşımayan, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin on dördüncü maddesinde tanımlanan, tanımlandığı şekilde ortaya çıkan bir olgu değildir. Tamamen emperyalist bir politikadır. Ülkemizi orta çağın karanlığına götürmeye dönük bilinçli bir projedir. Aynı zamanda bu Afganistan'dan gelen gencecik insanların ellerinde bir çanta dahi olmaması, eşinin, çocuğunun, ailesinin bulunmaması da dikkat çekmektedir. Bunlar aynı zamanda Amerikan güçleri olarak Afganistan'da savaştırılan, bundan sonraki süreçte de dünyanın çeşitli ülkelerinde emperyalist savaşlarda paralı asker olarak kullandırılacak olan piyonlardır. Gerçekten bunlar ailesini, canını, onurunu düşen, düşünen insanlar olmuş olsalardı, daha Afganistan düşmezden günler öncesinde Türkiye'ye akın akın giriş yapmazlardı. Ailesini, çoluğunu, eşini korurdu. Nitekim dün itibariyle gördüğümüz gibi Afganistan'a Taliban güçleri, orta çağcı Taliban güçleri tek kurşun atmadan Kabil'e girerek Afganistan'da iktidarı teslim almışlardır. Aslında Taliban'ın Afganistan'a girişi de emperyalist bir projedir. yirmi yıldır Afganistan'ı işgal altında tutan A B D ve NATO güçleri bilinçli bir geri çekilmeyle Afganistan'da Taliban'a ön açmışlardır. Dolayısıyla Emperyalizm geri ülkelerde, işgal ettiği geri ülkelerde en gerici sınıflarla müttefiklik yapar, ittifak kurar, işbirliğine girer. Sosyalist tezi burada da bir kez daha doğrulanmıştır. Zaten bu orta çağcılar sosyalist Necibullah iktidarına karşı yıllar öncesinden beslenen, büyütülen, örgütlenen gericilerdir. Onlar uluslararası emperyalizmin piyonu olarak Afganistan'da yönetimi devralmışlardır. İşte bu Türkiye'ye gelen bu insanlar kendi ailesinin koruması gerekirdi. Onları Taliban'ın kucağına atarak buralara göç etmeleri de bu projenin varlığını göstermektedir. Zira dün akşam bir sürü videoda da görüldüğü gibi Afganistan'da Taliban'ın yaptığı ilk iş genç kızlara ve kadınları köleleştirmek, cariyeleştirmek üzere evlere saldırı düzenlemektir. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, Halkın Kurtuluş Partisi her olayda olduğu gibi bu göç olayında, mülteci sorununda da ulusal değerlerimize, vatandaşlarımızın temel insan haklarına ve iş gücü iş gücüne, insanca yaşama, insanca çalışabilme haklarına saygıdan dolayı bu konuyla ilgili ilgililerin yapmış olduğu suç fiilleri hakkında suç duyurusunda bulunmayı bir görev bilmiştir. Bir kez daha bu görevimizi yerine getirmekten onur duymaktayız. Ancak burada her zaman belirttiğimiz gibi görevini layıkıyla yapan savcıların davranışa geçmesini bekliyoruz. Saygılar sunuyorum.